Şimdi bugün Asil'in alet çantasına bakacağız. Asil'in alet çantasında neler var?
Tamir edeceğiz.
Ambulansımız şöyle kalsın.
Evet.
Belki ambulansımızı tamir edebiliriz. <clears throat> Bu ne Asil?
Çekiç.
Çekiç. Evet. Çekiç. Bu nedir? Bu tornavida. Bu ne? Matkap. Bu? Bu da çekiç.
Bir tane daha çekiç.
Son bir tane aletimiz kaldı. Bu neydi? Pense.
Aa, bütün hepsini ambulansa yükledin.
Tamam.
Ne oldu? Çekiç düştü. Evet. Ambulansı mı tamir edeceksin? Ambulansı mı bozulmuş? Ne olmuş? Ne yapacaksın? Nereye koyuyorsun? O zaman sen acil bir tamir için alet mi taşıyorsun? Ona mı yardım ediyorsun şu anda sen?
Evet. Bütün aletlerimiz geldiğine göre hepsini alet çantamıza yerleştirebiliriz.
Evet, hadi bakalım.
Önce matkabı mı? Evet, matkabı yerleştiriyoruz. Pensemizi yerleştirdik. Bu neydi Asil? Evet. Şimdi kapatalım.
Evet, başarıyla getirildi aletlerimiz.
Evet, alet çantamız hazır.
<laughs> Evet, tamire gidebiliriz artık. Ay hadi tamir etmeye gidelim. Hadi motosikletin bozulmuş galiba, onu tamir edelim.
Diğer tarafında.
<laughs> Motor büyük bir kaza yapmış Asil. Direksiyonu kopmuş.
Direksiyonu kopmuş. Artık bunu süremeyiz. Hemen tamir etmemiz lazım.
Tamir çantan nerede? Tamir eşyaları nerede? Evet, hadi hepsini tek tek amcaya ver bakalım. Tamir etmemiz gerekiyor.
Önce direksiyonu yerine oturtalım.
Ama kopmuş.
Önce bir Asil'in kontrol etmesi gerekiyor.
Nasıl sürülecek bak. Al bak, biz sana verelim bunlardan, sen tamir yap. Ay çok güzel tamir yapıyorsun, evet.
Evet, bakalım olacak mı?
Ay henüz hazır değilmiş amcası, evet.
Evet.
Tekrar deneyelim. Çekiçle, sen çekiçle bir tamir et bakalım. Ay evet. Çok bozulmuş değil mi anneciğim? Çok büyük bir kaza yapmış bu motor. Hadi tamir edelim ama direksiyonu takacağız.
Evet, yapabilirsin. Aa. İstemiyor ama motor tamir edilmek istemiyor. Böyle mi kullanmak istiyorsun? Böyle mi kullanmak istiyorsun? Ama bozulmuş motor. Direksiyonu kopmuş. Böyle trafiğe çıkamayız ki. Böyle nasıl trafiğe çıkacağız? Direksiyonu takmamız gerekiyor. Bak amca sana direksiyonunu veriyor ama. Evet, direksiyonumuzun tamiri tamamlanmak üzere. Asil motorumuz eskisi gibi oluyor.
Evet Asil oldu galiba. Bir bak bakalım.
Bir bak, kontrol et, test et bakalım. Amca tamir etti. Sür bakalım. Bence olmuş gibi gözüküyor. Ay evet. Tekrar kaza yaptı bu motor. <laughs> Evet. Şimdi tekerleklerine mi bakıyorsun sağlam mı diye? Evet, her yeri sağlam bence. Artık motorumuz güzel çalışır. <laughs> Ay, öyle mi sürüyorsun? Sür bakalım. Nasıl sürüyorsun öyle? Ay düştü. Asil düştü. Tekrar bozulmaz, tekrar bozulmaz. Tamir ettik, tekrar bozulmaz. Evet, direksiyonumuzun tamiri tamamlanmak üzere. Asil motorumuz eskisi gibi oluyor.
Evet Asil oldu galiba. Bir bak bakalım.
Bir bak, kontrol et, test et bakalım. Amca tamir etti. Sür bakalım. Bence olmuş gibi gözüküyor. Ay evet. Tekrar kaza yaptı bu motor. <laughs> Evet. Şimdi tekerleklerine mi bakıyorsun sağlam mı diye? Evet, her yeri sağlam bence. Artık motorumuz güzel çalışır. <laughs> Ay, öyle mi sürüyorsun? Sür bakalım. Nasıl sürüyorsun?